Herkese merhaba arkadaşlar. Test 138'in çözümleriyle devam ediyorum. Yarı küresel iki engelin içine K kırmızı ve Y yeşil renkte noktasal ışık kaynakları konularak karanlık ortamdaki beyaz perdenin önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perdenin 1, 2, 3 ve bölgeleri hangi renkte görülür demiş. Şimdi K noktasında, daha doğrusu K ışık kaynağından çıkan ışınları şöyle bir sınırlarını belirleyelim bakın. Bir şöyle gönderelim. Şöyle. Bir tane de şuraya gönderelim arkadaşlar. Şimdi bir de buradan gönderelim. Bir de şöyle gönderelim. 2'ye 1, 2'ye 1 ve 2'ye 1 olsun. Bakın şimdi. Şu 1, dikkat edin, kırmızı sadece şu aralıktaki ışınları gönderiyor. Yani kırmızı ışınlar sadece şu aralıktan gittiği için bir bölgesi sadece yeşilden ışık alıyor. 2 bölgesi hem kırmızı hem yeşilden ışık alıyor. 3 bölgesine bakarsam kırmızıdan ışık alıyor sadece. O zaman yeşil, sarı ve kırmızı cevabımız ne olur? Adana olur arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Tek renkli I1, I2 ve I3 ışık ışınları su içinde bulunan optik aletlerde verilen yolları izliyor. M musluğu açılıp su boşaltındığında hangi ışınların izlediği yol değişir demiş. Şimdi ortamların kırıcılık indisi aynalarda etkili olmaz. Dolayısıyla bu hiçbir şekilde değişmeyecektir. Kırılmaya uğrayan ışınlarda etkilidir kırıcılık indisi. O zaman I2 ve I3 burada sıvıyı boşaltırsam, buradaki suyu boşaltırsam arkadaşlar 2 ve 3'teki kırılmaların yolu değişecektir. Geçiyorum bir diğer soru. Hava ortamında bulunan X, Y ve Z optik araçları asal eksenleri çakışacak şekilde yerleştirilmiştir. I ışık ışını şekildeki yolu izlediğine göre kesinlikle doğrudur soruyor. X ince kenarlı mercektir. Bakalım ışın paralel geliyor. Bakın şöyle kırılmış, içe doğru kırmış. Evet, o zaman bu doğrudur. İnce kenarlıdır. Y kalın kenarlıdır. Bakalım buradan anlaşılmıyor ama şuradan gelen paralel ışını dışarı doğru asal eksenden uzaklaştırarak kırmış. Bu doğru. Z çukur aynadır. Evet, şuradan gelen ışın paralel gitmiş. Çukur aynanın özelliğini göstermiş. O zaman cevabım ne olur benim burada? 1, 2 ve 3 olur. Yarıçapı R olan küresel X yüzeyi üzerindeki K noktası ile doğrusal yüzeylerdeki L ve M noktaları şekilde verilmiştir. I ışık kaynağının K, L ve M noktaları çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddetleri sırasıyla EK, EL ve EM'dir. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Bakın buradan R uzaklıkta ve dikkat ederseniz küresel yüzeyin merkezinden geliyor olduğu için yani şuraya dik geliyor. Aynı şekilde buraya da yine dik düşüyor ışın. Ama buraya düşerken belli bir açı yapıyor. Bu şu demektir arkadaşlar. Bu şu demektir. K ve L'deki aydınlanma şiddetleri eşitken M'deki aydınlanma şiddeti bunlardan nedir? Küçüktür demektir arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. K küresel ışık kaynağı, K1 ve K2 noktasal ışık kaynakları saydam olmayan küresel engeller ve perdelerle 1, 2 ve 3 optik düzenekleri kurulmuştur. Buna göre hangi düzeneklerde perde engele yaklaştırılır veya uzaklaştırılırsa tam gölgenin büyüklüğü değişmez demiş arkadaşlar.
Perde engele yaklaştırılır veya uzaklaştırılırsa. Bakın şuradan önce şununla başlamak istiyorum. Şöyle ve şöyle çizdiğim zaman, bunu da benzer şekilde çizdiğim zaman burada bir bunu elde edeceğim, bir de bunu elde edeceğim. Ve bunun boyutları tamamen, yani bunun yarıçapı tamamen küresel engelin yarıçapına eşittir ki benim perdeyi yaklaştırmam ya da uzaklaştırmam yarı gölgeyi değiştirir ama tam gölgeyi değiştirmez. Bu olur. Şimdi buna bakıyorum. Bir böyle çizdim, bir de böyle çizdim. Bunu da bir böyle çizdim, bir de böyle çizdim. Şimdi buradan bakın bir şurası, bir de şurasını çizerim. Şöyle. Bunlar noktasal olduğu için böyle Venn şeması gibi çizilir ve perdeyi yaklaştırmam ya da uzaklaştırmam benim buradaki şu, çünkü 3 boyutta düşünün olayı, 2 boyutta düşünün arkadaşlar perde üzerinde. Dolayısıyla buradaki tam gölgeyi etkiler. Benzer şekilde burada çizersem ben bunu şöyle ve şöyle çizersem, bir de bunu çizerim arkadaşlar. Evet. Bakın burada da etkilenir bu. Şöyle çizdiğim zaman. Şurada benim perdeyi yaklaştırmam ya da uzaklaştırmam buradaki boyutu değiştirir. Ama hangisi değişmez burada? Yalnız 3 değişmez. Cevabımız ne olur? Ceyhan olur arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. K1 ve K2 kaynakları ile 2R ve R yarıçaplı küresel engeller bir perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Perde üzerinde oluşan yarı gölge alanını büyütmek için diyor. Hangileri yapılmalıdır? Yarı gölgeyi büyüteceğiz. Önce ben ışınları bir çizeyim. Bir burası. Bir de bunu çizeriz. Şimdi burada 2R'lik yarıçapımız varsa 2'ye 4 oranından bakın 2'ye daha doğrusu pardon özür 1'e 4 oranından dolayı 2R'miz burada 8R'lik yarıçap oluşturur. Bir de buradan çizersek arkadaşlar şöyle. Evet bakıyorum ki burada R ise burada 2R'lik yarıçap oluşturur. Yani bunu şunun için hesapladım. Acaba şuradaki bir saniye arkadaşlar. Acaba şu bölgede şu nokta ile şu nokta çakışır mı diye düşünerekten bunu çizdim. Şimdi ama olmadığına göre demek ki görüntümüz bu olacak. Yani şuradaki şu kısımlar yarı gölgedir. Şurası ise hiç ışık almıyor ve tam gölgedir. Şimdi yarı gölgenin alanını büyütmek istiyorum ben. 2R yarı çaplı engel bir yönlü hareket ettirirsem, ben bunu bu tarafa doğru yaklaştırırsam daha böyle açılar büyüyerek çizerim. O zaman yarı gölge alanı büyür. R yarı çaplı engel iki yönlü hareket ettirilmeli. Ben bunu bu tarafa doğru çekersem bunlar küçülecektir. O zaman şöyle. Tam gölge küçülecektir. Doğru, yarı gölgeyi büyütür. K2 kaynağını bir yönüne hareket ettirilmeli diyor. K2 kaynağı bu. Ben bunu bu tarafa çekersem ışınlar daha küçük açıyla gelecek ve bu buradaki tam gölgeyi küçültecek, doğru. K1 kaynağını iki yönlü hareket ettir. K1'i ben iki yönüne doğru çekersem evet daha büyük olacak şöyle arkadaşlar. Dolayısıyla bu da olacak. Dolayısıyla cevabımız hepsidir. 1, 2 ve 3 olur. Geçiyorum bir diğer soruya.
Birim karelerden oluşan düzlemde X, Y ve Z aynalarından oluşan eşit bölmeli sisteme şekildeki gibi I ışık ışını gönderiliyor. Buna göre I ışını sistemi terk edene kadar toplam kaç yansıma yapar demiş. Bakıyorum buradan gönderdim. Şöyle, şöyle. Bakın şöyle gelecek bu. Aynı şekilde aynı açılarla yansıtırsam. Buradan şuraya gelir ve devam eder. Bakın bu aslında 2'ye 1'in devamıdır. Bu buradan bu aynaya gidecek. Bu da 2'ye 1 durduğu için aslında buraya dik çarpmıştır ve kendi üzerinden tüm yolu geri gelir. Şimdi toplam kaç yansıma yapacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, toplam 9 yansımadan sonra sistemi ne yapıyor arkadaşlar? Terk ediyor demektir. Geliyorum bir diğer soruya. Eşit karelerden oluşan düzlemdeki gözlemci bulunduğu konumdan düzlem aynaya doğru bakmaktadır. Buna göre gözlemci saydam olmayan K, L, M, N, P cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü aynada görür? Böyle bir soruda hemen gözlemcinin görüntüsünü alıyorum ve çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir tane de buradan çiziyorum. Şu şekilde. Şu üçgenin içine düşen bir görüntü var mı? Onu anlamaya çalışalım hemen. Bakın. Şu K buraya gelir. Başka da buranın içine düşen görüntü yok. Buradaki K üssü buradaki L'yi ne yapar arkadaşlar? Kapatır. L'yi de göremez. Dolayısıyla tek görülebilen görüntü vardır burada. M noktasıdır arkadaşlar.